Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl arabanıza Türk bayrağı yaparsınız Car Parking'de arkadaşlar, onu göstereceğim. Evet. Şimdi hemen bir araba satın alalım arkadaşlar. Böyle güzel bir araba bulalım. Arkadaşlar ben şunun tepesine yapacağım. Buna yapmaya karar verdim. Büyük bir araç daha kolay olacak. Dönem bu benim aracıma geçti. Bu değil. Neyse. Değiştirelim. Şuna yapalım, bunun tavanına. Tamam. Öncelikle arkadaşlar buradan bunu kırmızı renge boyayacaksınız arkadaşlar. Şuradaki kırmızı değil bakın. Şurada elimle oynatıyorum bakın şurada arkadaşlar. Şuradaki kırmızıyı yapacaksınız. Şunu da aşağı indireceksiniz tamamen. Şunu pek kapalı yapmayın arkadaşlar. Biraz da açık olsun rengi. Şimdi arkadaşlar öncelikle şurada bir tane 1000 TL'lik bir şey var. Tam M yazan şeyin altında. Gördünüz mü? Onu alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Bu bizim bayrağımız olacak. Şeklini bir ayarlayalım. Biraz daha büyütelim. Evet. Ayarladık. Şimdi şöyle biraz koyalım. Tamam. Buna tamam diyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar aynı şeyden yanına koyuyoruz. Büyütüyoruz. Ama bunu yine arabanın rengini yaptığınız kırmızıdan olacak. O şekilde yapacaksınız. Şöyle şimdi ayımızı yapıyoruz. Bir dakika, mesela bu önce bir farklı renk olsun. Şöyle kenarlara taşmamasına dikkat edin arkadaşlar.
Şimdi bunu şöyle yaparsak, evet. Ay gibi oldu. Sonra kırmızı renk yapıp tamama basıyoruz. Ayımız tamam arkadaşlar. Yıldız da hemen burada zaten. Biraz daha kenara geldiğinizde burada hemen bir yıldız var. Ona tıklıyorsunuz ve hemen önüne koyuyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz büyütüp küçültebilirsiniz. Evet. Şimdi bu tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türk bayrağımızı yaptık. Evet, Türk bayrağımız yapıldı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.